Yani bugün bazılarına bakıyorum, Trump kazandı, Türkiye kazandı gözüyle bakıyorlar. Türkiye en büyük ihanet çetesi reisini seçmiş oldu. Öyle, ben öyle görüyorum. Amerikan Devlet Başkanlığı'na Türkiye'nin en büyük düşmanını seçtiler.
Hocam, Türkiye'de şöyle bir rüzgar estiriliyor. Trump, yani Amerika'nın başkanı, benim başkanım değil ki, bana iyilik düşünmesi mümkün değil. O kendi ülkesini düşünecek. Güya Trump, ben artık savaşmayacağım, dış ülkelerde Amerikan askeri savaşmayacak diyor. Doğru söylüyor. Amerikalı askeri savaştırmayacak ki, vekalet savaşlarıyla bulduğu ne kadar çöp insan varsa onları parayı verecek, kendi çıkarı için savaştıracak. Yani Amerika savaşmayacak demiyor. Amerikan askeri savaşmayacak diyor. Arada fark var. Ama